Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselam bulunduğu bir mecliste Hazreti Ebu Bekir Efendimiz'e bir adam söz atıyor, laf atıyor. Yani onu bir şeyle itham ediyor. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz cevap vermiyor. Müminin sıfatlarından bir tanesi de Allahu Teala buyuruyor, daha doğrusu Allah'ın has kulları, sağlam kulları, gerçek kulları ve izâ khâtabehumul cahilûne kâlu selâma. Cahiller onlarla muhatap olduğu zaman selam derler. Yani benim seninle işim olmaz derler. Yani bugün maalesef o kadar gereksiz yere tartışmalar oluyor ki çoğunun hiç kimseye faydası yok. Hiç kimseyi bu tartışmalar Allah'a yaklaştırmıyor, ibadete teşvik etmiyor, kulluğa teşvik etmiyor. Tam tersi insanların kalplerini, zihinlerini, fikirlerini dağıtmak, kalplerini olumsuz yönde meşgul etmek ve şeytan gibi insanların zihnini, aklına vesvese vermekten başka bir şey değil muhterem kardeşlerim. Başka bir şey değil. Onun için muhterem kardeşlerim, bizler amelimize bakacağız, bizler çalışmamıza bakacağız ve normal, hem genel olsun hem de normal olsun, yani bireysel olan tartışmalarda da demek ne yapacağız? Ve izâ khâtabehumul cahilûne kâlû selâmâ. Cahiller, tabi biz de bileceğiz, çalışacağız, öğreneceğiz, bilgi sahibi olacağız ama nefsini tanımayan veyahut da bize olumsuz bir şeyler söylemek isteyenlere ne diyeceğiz? Selam diyeceğiz. Yani tartışmaya girmeyeceğiz, kavgaya girmeyeceğiz muhterem kardeşlerim. İşte Hazreti Ebu Bekir Efendimiz de radıyallahu teala anhu o adamın o suçlamasına cevap vermiyor. Adam ikinci bir defa tekrar söylüyor, tekrar cevap vermiyor. Üçüncü defa söylediği zaman, yine ithamda bulunduğu zaman o kendisini savunuyor, yok sen böylesin diyor. Bu sefer Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o meclisten ayrılıyor. Hazreti Ebubekir hemen peşinden koşuyor. Ya Resulallah, ben ne yaptım? Bir yanlış mı yaptım? Allah'ın hoşuna gitmeyen, Resulullah'ın hoşuna gitmeyen bir şey mi yaptım ben ya Resulallah? Hayır buyuruyor. Sen kendini savundun ama sen durduğun zaman, sustuğun zaman bir melek vardı, o seni savunuyor idi. Melek seni savunuyor idi ama sen gidince bu sefer arayı kızıştırmak için şeytan girdi ve ben de orada bulunmam buyuruyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.